Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir kurabiye tarifi vereceğim. Ben bu kurabiyeyi dışarıdan hep hazır alıp yerdim. Ama asla hazır almaya gerek yok. O kadar lezzetli ki inanın ki favoriniz olacak. Üstelik de çok az malzemeyle, yani sadece 4 malzemeyle bu güzel kurabiyeyi yapabilirsiniz. Hiç vaktinizi almıyor. Çok kısa bir süre içerisinde hazır oluyor. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle leblebilerimi bu şekilde robota alıp toz haline getireceğim. Leblebi biliyorsunuz zaten yani mideye de çok iyi geliyor. O açlık anlarında da en iyi açlığımızı bastıran kuru yemişlerden birisi. Bu kurabiyeyi de yaptığınızda çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Tarifi denediğinizde de yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada bana destek olmak için de tarife beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizin desteğiniz benim için çok kıymetli biliyorsunuz ki. Ayrıca Instagram üzerinden de Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan da yorumlarla, beğenilerle bana destek olursanız çok sevinirim. Bu şekilde toz haline getiriyorum. Ve 1,5 su bardağı leblebi tozunu, 1 su bardağı pudra şekerini, 1 su bardağı sıvı yağ. Bu malzemelerimi hemen karıştırıyorum. Unu katmadan önce bu 3 malzememi güzelce bir karıştırıyorum. Unu kattıktan sonra çünkü çok kolay bir şekilde kıvam aldığı için malzemelerimin öncesinde iyice karışmasını sağlıyorum. Bu şekilde görüyorsunuz, rengi de çok güzel görünüyor. Ve sonrasında 1,5-2 su bardağı kadar unu kontrollü böyle yavaş yavaş ekleyerek hamuruma yedire yedire hamurumu yoğuruyorum. Kısa süre içerisinde kıvam alıyor. Kesinlikle de böyle çok sert kıvamlı bir hamur olmasın. Çünkü pişerken de zaten bir tık çatlamalar oluyor. O yüzden çok sert kıvamlı bir hamur yapmayın. Yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. Yani elinize de yapışmasın ama yumuşak kıvamda bir hamur olsun. Böyle hamurumu yoğuruyorum. Bu kurabiye böyle akşamları çayın yanına çok güzel yakışıyor ya da bir Türk kahvesiyle birlikte gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi şiddetle öneriyorum. Videonun başına söylediğim gibi ben hep bu kurabiyeyi hazır alırdım. Ama yani hazır almaya hiç gerek yok. Yani dışarıdan hazır aldığımızda zaten çok daha fazla para da veriyoruz açıkçası. Ama evimizde hem temiz temiz böyle güzel güzel ve kısa süre içerisinde de hazır olması bizi de çok cezbediyor.
O yüzden bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Bu arada kullandığım leblebi tuzsuz leblebi. Kesinlikle tuzlu leblebi kullanmayın. Tuzsuz leblebi olmalı. Kullandığımız pudra şekeri de tam ideal miktarda. Hani az değil, çok da değil, asla baymıyor. Yerken ağızda eriyen bir kıvamı var kurabiyemizin. Bu şekilde hamurum kolayca kıvamını yakalıyor. Ve sonrasında pişirme kağıdı serdiğim tepsimi hemen yanıma hazır hale getiriyorum. Ve hamurumdan böyle cevizden bir tık daha küçük parçalar kopararak, yuvarlayarak pişirme kağıdı serdiğim tepsime diziyorum tümünü. Bu arada hangi illerden beni izliyorsanız aşağıya bir selamınızı bekliyorum. Sizlerle iletişim halinde olmak beni ciddi söylüyorum mutlu ediyor. Ayrıca kanalımdan yaptığınız tüm tariflerin görsellerini, fotoğraflarını benimle Instagram üzerinden de paylaşabilirsiniz. Ve yorumlarınızı da gerçekten merak ediyorum. Beğendiniz mi, size hitap etti mi ya da ne tarz tariflerden hoşlanırsınız? Önerileriniz varsa eğer beklerim. Her türlü yorumu yapabilirsiniz. Yani kanalımda da birçok tarif paylaşıyorum. Ve sizlerden de etkileşim almak beni motive ediyor. O yüzden beğeni yaparak, abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bu 5 dakikada 10 dakikada izlediğiniz videolar hem yapım aşamasında hem sonrasında video edit aşamasında inanın ki büyük emek sarf ediyorum. O yüzden sizlerin desteğini de bu konuda bekliyorum. Bu şekilde hamurum bitene kadar şekil vermeye devam ediyorum. Bu arada kurabiyemiz de çok kısa süre içerisinde pişecek. Tümüne şekil verip önceden ısınmış 180 derece fırına attıktan sonra sadece 5 dakikada kurabiyelerimiz pişmiş oluyor. Evet, tüm hamuruma şekil verdikten sonra tümünü böyle tepsime diziyorum ve üzerlerine isteğe bağlı leblebi, isteğe bağlı fındık bu şekilde batırabilirsiniz. Ben fındık kullanmayı tercih ettim. Söylediğim gibi leblebi de çok güzel olur. Yani hiçbir şey de katmayabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Ben böyle fındık kullanmayı tercih ettim. Kurabiyelerin üzerine de yakıştığını düşünüyorum.
O yüzden bu şekilde yaptım. Tümüne fındıkları da batırdıktan sonra önceden ısınmış 180 derece fırına gönderiyorum kurabiyelerimi. Ve 5 dakikada zaten hemen çatlamaya başladığında göreceksiniz. Çok fazla tutmayın. Altları hemen kızarmaya başlayacak. Hafiften böyle bir tanesinin altına bakabilirsiniz kızardı mı ne aşamada diye. 5 dakika sonrasında zaten kızarmış olacak. Fırından hemen çıkarın ve tamamen soğuyana kadar da kesinlikle ellemeyin. Çünkü içerisinde hani hamuru birbirine yapıştıracak olan yumurta gibi bir malzeme olmadığı için çabuk dağılıyor. Ağızda dağılan o kıvamda oluyor. O yüzden tamamen soğuyana kadar kesinlikle kurabiyelerinize çok fazla dokunmayın. Bu şekilde pişmeden önceki görüntüsünü de sizlere hemen gösteriyorum. Ve piştikten sonra da kurabiyelerim gerçekten enfes, hem üzerindeki fındıklarım da bir tık kavruldu. Daha güzel bir lezzette oldu. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmadan geçmeyin. Beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.